Merhaba arkadaşlar, Triton T V'nin yepyeni serisine hoş geldiniz. Ben Ali.
Ben Kenan. Merhaba arkadaşlar.
Kenancığım, bugün Tame the World mod paketini oynuyoruz seninle birlikte.
Hı.
İlk bölüm biraz değişik bir mod paketi olacak bizim için.
Evet evet. Şimdiden bir şu fırtınalar, şimşekler falan bakalım bir heyecanlandırmaya başladı.
Aynen. Aynen. Şimdi Kenancığım, biz Kenan'la bölüm öncesi bir parti yaptık.
Hani hı, evet abi.
Bize bir tane de bak burada sandık verdi Kenan.
Hı hı.
Abi bu sandığı da bir açalım. İçindeki malzemeleri bir toplayalım.
İçinden neler var.
Ben bir tane şey aldım. Şunu alayım.
Balta aldın. Ben de alıyorum diğer baltayı.
Aynen. Birkaç tane ağaç al abi. Bir tane yedek gas vermiş, onu al. Aldın mı?
Alayım mı yediği?
Al abi.
İki tane küçük bıraktım şeyde sandıkta.
Al abi, al hepsini topla.
Alayım mı?
Abi topla, buradan gidelim.
Hmm.
Hiç ağaç yok abi burada.
O da doğru gerçi. İlk başlarda muhtemelen görevler biraz daha böyle Wood Edge görevleri olacaktır.
Aynen. Kesinlikle. Şunları da toplayalım.
Aynen torcumuzu şeyimizi alalım.
Tamamdır. Kenancığım, bu biraz daha böyle gezmeli tozmalı şey bulmalı.
Vallahi güzel.
Yalnız ben biraz oyunun seslerini kısacağım.
Tamamdır abi. Tabii fırtına biraz
Arkadaşlara aynen. Arkadaşları geçtim. Bana o kadar çok geliyor ki. Arkadaş fırtına üstümüze geldi. Gel gidelim Kenan.
hakikaten yavaştan buradan bir uzaklaşalım.
Aynen.
Ben şey görevlerinde heyecanlanıyordum zaten. Bu ne derler başka işte küp almaya gittiğimizde vesairede.
Heh.
Bu böyle bir gezmeli tozmalı ne bileyim. Bence daha böyle bir heyecanlı, eğlenceli olacak gibime geliyor.
İnşallah. Şöyle kendimize yerleşik güzel bir yer bulalım Kenan.
Hafif yükseklere diyeceğim de
Yalnız biz ada gibi bir yerdeyiz herhalde.
olabilir. Etraf hep deniz.
Aynen. Abi şu koyunları toplasak mı?
Vallahi toplayalım.
Abi toplayalım, yatak yaparız.
Güzel. Şöyle.
Yalnız burada arkadaşlarım da gördüğü gibi envanterimizde yer limitli Kenan.
Evet.
Yani bazı şeyleri taşımayacağız.
Muhtemelen
Mesela şunu attım.
hmm.
Beyaz yünleri sen mi alıyorsun? Var mı beyaz yüne yer?
Ben de şu an var.
Varmış, tamam, sen alabiliyorsun, gel.
Aldım aynen. Doğru bak abi onu o şekilde yapalım. İlk aldıklarımızın üstüne devam edelim.
Aynen. Sen de şurada bir tane daha beyaz yün düştü, onu da al.
Aldım abi onu da.
Güzel. Abi bu tarafta ada abi, bu taraf. Burada hiç ağaç yok. Öbür tarafa gideceğiz.
Şu ileride vardı bir tane değişiklik ama o da bir ağaç bizim aynen ne işimize yarayacak.
Abi o işimize yaramaz. Aynen.
Yerde çiçekler de var.
Şu tarafta var mı bir ormanlık alan? Abi çiçek diyorsun da alacak yer yok. Abi adaya mı düştük biz ya?
Adamlar nasıl hesap
Vallahi bir adaya düşmüş gibiyiz Kenan. Mesela şu inekleri öldürüp toplasak diyeceğim ama yok.
şu acaba bir şeyini alabilir miyim? Alamadım mesela.
Yok abi, zorlama, gel. Daha sonra geliriz buraya. Şurada bir creeper var. Abi hiç... Hoppa! Dikkat et. Hızlı gelme.
Ne oldu?
Abi burası uçurum.
Oo.
Gel. Şöyle kenardan gel.
Abi gece de oldu.
E, Aa, şuradan bir şey aşağıya doğru bir iniş var ama içeriden kim bilir neler çıkar.
Abi neler çıkacak. Aynen.
Aynen. <laughs> Aynen.
Aynen aynen.
<laughs> Aynen.
Aynen ya. Kenan burası bir ada gibi bir yer abi. Ağaç yok etrafta. Şurada bir ağaçlar görüyorum ama.
Biz yavaştan böyle bir sığınak kafasına mı girsek acaba geceyi geçirmek adına?
Diyorsun. Abi karşıda bazı ağaçlar görüyorum ama bir de şu tarafta var abi.
Gerçi karşıda bir şeyler var.
Şu tarafta var. Şu tarafa gidelim gel. Orası da bataklık gibi sanki ama en azından sapling falan bulursak.
Evet. Hem biraz yer ediniriz hem bir görevlere bir şey.
Aynen. Abi dikkat et, şurada bir eleman var.
Aynen o.
Yemesin bizi.
Geçebileceğiz mi?
Abi geçeriz. Yüzerek geçeriz de.
Canımız ne olur acaba?
Canımız sıkıntı olur. Kenan biz burada bir barınalım abi.
Dalalım mı toprağa bir yerden?
Diyorsun. Burası bizim obamız mı olsun? Bu arkadaki ağaçlar bizim işimize yarar mı? Ben bir gidip bakayım abi.
İstiyorsan ben de geleyim karşıda başlayalım.
Gel abi. Gel.
Arkanda şey var bu arada. Dur ben bir onu öldüreyim. Heh, öldü.
Gel abi. Burası oba. Arkada bir delik var. Dikkat et.
Aman aman aman.
Aman Allah sen koru yarabbi. Aa burada güzel ağaçlar var.
Aslında evet evet burada böyle bir yer edinilebilir. Belki hani kalıcı olmaz ama
Oyuk mu yapsak abi? Oyuk mu yapsak kendimize?
alta doğru mu diyorsun abi?
Yani şöyle bir dağ kenarına oyuk gibi
Ben öyle başlasak daha iyi olacak gibi ya.
diyorsun.
Ya da şimdi en üste çıksak bu sefer yerden alıp yukarıya şey yapmak lazım.
Bir şeyler bir an saldırıyor abi.
O şey var yukarıda.
Abi bunlar ne?
Dragon çıktı. Dragon mu ne bu? Yavru dragon mudur?
Abi kaçalım. Ölüyorum kaçalım.
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi ölüyorum kaçalım.
Oo.
Kenan ölüyorum kaçalım.
Aman peşindeyim ben de.
Geliyor musun?
Geliyorum geliyorum peşindeyim ama benim de kaç?
Abi benim bir kalbim kaldı. Burada kalp sayısı az.
Abi şuradan bir yerden biz girelim ya.
Abi aynen saklanalım abi.
Başımıza iş alacağız.
Çekil abi önümden.
Çekileyim mi sen? Oo. Dur ben onları ötelemeye çalışayım abi. Ölmediler abi. Hop. Heh, öldü tamam çok iyi. Abi yalnız bunlar yarasa gibi ya.
Allah öldüm abi. Öldüm.
Abi ben burada şey yapıyorum. Da bu arada
Öldüm, benim eşyalarım orada mı?
bakamıyorum abi. Şu an beni yarasalar araya aldı resmen.
Tamam sen orada şey yap, ben sana ışınlanayım abi. Diren. Geldim.
Hop. Geldim.
Abi benim cesedim burada ama. Abi ne yapıyorsun?
Oh öldüm. Öldüm. Böyle şey yapayım dedim de dayanmadım.
Abi sen de bana ışınlan. Buradan eşyalarımızı alabilecek miyiz? Asıl sıkıntı o.
Vallahi böyle hızlı hızlı öldürüp acaba ne derler malzemeyi bol veriyor ya bir yandan.
Abi ışınlandın mı sen bana?
Şu an geliyorum abi. T.
Yaratığın biri de beni, bana saldırıyor burada. Çabuk abi.
O gelemedim.
Yanlış yazdınız. Başa slash koymadın çünkü.
Aynen.
Hı, geldim abi, şu an yanındayım.
Neredesin?
Tam önündeyim.
Ben seni göremiyorum. Duvardan kaz bakalım biraz.
Şöyle aman şeye kazdım.
Vurma abi bana.
Arkamızı bakıyorum.
Dışarıya kazma aynen.
Aa, bu arada envanterler uçmuş.
Zor diyorsun.
Aynen.
Abi bu baya baya zorlu bir seri olacak Kenan bizim için.
Ay şey çok kötü ya bu bir anda şeyler yarasa diyeyim artık hani.
Aha. Böyle garip yaratıklar çıkıyor abi buradan.
Oo, o neydi ya?
Öldürdüm abi. Neredesin abi? Ben seni göremiyorum ya.
Ben tam karşındayım.
Abi göremiyorum.
İstiyorsan ben de öbür tarafa doğru kazayım. Senin kazdığın tersine.
Tamam abi.
Şöyle hem.
Burada biraz alan genişletelim.
Yalnız bu gerçekten heyecanlı bir giriş oldu ya.
Aynen. Abi bu yaratıklar hemen tepemize bindi Kenan'ım.
Evet evet yani bu bu kadar yapılmaması lazım. Yani dakika bir gol bir ol- olmamalı yani. Bu arada taşlar çıktı karşı.
Neredesin abi sen?
Bak kazdığım yerleri görebiliyor musun?
Görüyorum abi kazdıklarını ama seni göremiyorum. Sana bir şey olmuş. Ö, tövbe estağfurullah, ne olmuş acaba?
O bu ne ya? Bu nasıl bir yaratıktır?
Öldür abi çıkanı.
Solucan var bir şey.
Ha şimdi görünmeye başladın, güzel.
Heh, tamam. Yarım kalbi yedi bizim ama öldü nihayetinde. Biraz daha genişleteyim mi? Boydan.
Abi şimdilik yeter abi. Bizim dışarı çıkıp ekipmanları geri almamız lazım.
Orada mı acaba ekipmanlar?
Abi bakacağız.
Abi bir gir çık yapacağız o zaman ya.
Aynen. Şöyle bir şuradan bir delik açayım mı?
Vallahi
Gündüz olmuş mu? Daha olmamış.
abi bir de yani sırtlanlar kapıda ya direkt.
Hoppa. Dur abi önüme geçme. Kenancık kaldık burada.
Biz burada bir aslında hemen hızlıca davranıp bir yatak yapıp şey yapsak.
Ay abi malzemeler dışarıda kaldı. Abi sen burada güvende kal, ben bir dalayım.
Aynen yok şey dalacaksın da nasıl dalacaksın?
Allah su çıktı. He?
Ha, su geldi vallahi su geldi. Ha gitti.
Kestim. Abi bilmiyorum artık, bakacağım. Neymiş abi bu ya?
Abi o böyle ben ilk bir dragon tadında bir şey sandım da biraz daha küçük yarasa tarzında bir şey galiba.
Abi benim ceset şuradaydı. Ben o benim cesede doğru gidiyorum.
Ben aslında tam girişte öldüm ama hiç malzeme görünüyor muydu abi?
Abi senin ceset de burada.
Hı, güzel.
Sen kal orada.
Tamam. İçeriye yaprak gibi bir şeyler giriyor. Bunlar zararı yok galiba.
Abi yok, zararı yok. Abi bu yarasa üstüme mi tükürüyor, ne yapıyor?
<laughs> Bir şey var, ok gibi bir şey atıyor onlar da.
Lan git.
Geliyorum Kenan yanına.
Gel gel abi.
Sana medeniyeti getirmeye geldim.
Aa, işte bu ya. Hakikaten işte bu yani.
Gel abi.
Hani
Kenancığım şunları sana atayım. Hatta sen bize bir sandık, bir tane crafting table.
aynen burada bir elimizi güçlendirelim.
Aynen. Ben bunları al. Aldın mı?
Tamam. Ben bunlarla bir tamam abi ben bunları bir şey
Ben gidiyorum tekrar. Onun içinden balta çıkmadı değil mi? Allah kahretsin.
ha, yok balta
Balta senin üzerine kaldı herhalde. Kaç canı var arkadaş bunun? Bu nedir ya? Ölün ya.
böyle bir de sandık yapalım.
Abi sandık acil yap. Heh, balta çıkmış şurada ya. Birini öldürdüm abi bu yaratıkların.
Güzel abi. Kolay da ölmüyorlar ha.
Ölmüyor abi. De ya, malzeme yok bizde o yüzden. Gel lan yaklaş hadi. O da öldü. Güzel. Yaptın mı abi sandık?
Yaptım abi. Sandıkla crafting table hazır.
Geliyorum yanına.
Gel abi şimdi şu.
Şunları bir boşaltayım.
Aslında bir tane daha değişik odun var. Onunla bir sandık daha yapalım mı? Stick balta tadında.
Yap abi yap. Buralar odun dolu. Aynen gündüzü getirmemiz için yapalım abi. Sen bir çalış onun üzerine. Ben de cesetlerden malzemeleri toplayayım. Burada bir tane daha sandık var.
Öyle mi?
Aynen. Haberin olsun. Abi daha görevlere başlayamadık ya. Bu nasıl bir başlangıç?
<laughs>
Şunları da atayım.
Neymiş?
Tamamdır Kenan.
Şöyle on iki tane wood plank'imiz oldu. Bir sandık daha yapayım mı bununla?
Abi buradan ben odun keseyim sana.
Şöyle. Tamamdır, onun yanına koyalım. Aynen bu bizim büyük bir sandığımız olsun.
Abi bu modlar biraz şey ama yaratıklar biraz sıkıntı yapacak bize gibi.
Evet onlar da
Kendi hazırlığımızı yapalım abi.
en azından biz bir sandıkla böyle bir şimdilik bir yere kadar gelebiliriz.
Aynen. Kesinlikle Kenancığım.
Sapling de var.
Hı hı. Sapling de topladım.
Buradan bir tahtalı bir kılıç falan mı yapsak?
Abi kılıç şart olacak gibi, haklısın.
Aynen bulunsun.
Abi taş yapalım o zaman. Kazmamız vardı. Taştan yapalım.
Hmm, güzel abi, mantıklı.
Ben şuradan biraz taş kazayım.
Ben şöyle stick hazırlayayım biraz.
Şimdi kaç tane lazım? Dört tane lazım değil mi? Ne patladı abi? Bir creeper sesi duydum.
İçeride bir sıkıntı olmadı ama.
Aynen. Yukarıda bir yerde patladı. Gün doğuyor abi.
Güzel.
Al abi.
Stone Sword.
Attım sana.
Hı, aldım abi.
Tamamdır Kenancığım. Bir de benim...
Ha, bu arada envanterde bir tane yer açtı.
Ya açtı mı? Güzel. Bir tane de quest book alalım. Quest book.
Aynen. Ona ben de genelde böyle bir cast diyorum ama.
Quest. Quest. Aynen. Hatta sen bize birer de kazma yap. Ben de kazmalık taş toplayayım.
Aynen mantıklı abi. Bunlar bu.
Altı tane.
Şöyle.
Yaptın mı abi?
Abi swordları attım sandığa.
Tamam. Sana da şuraya taş attım.
Alayım abi onu kazma.
Bir tane sword alayım. Kazma yapıyor musun bana da?
Aha yapıyorum abi.
Tamamdır.
İkişer tane.
Şu kes şuraya koyayım abi. Şimdi Kenancığım biz burayı bence tamam işaretleyelim.
Hı hı.
Basıyorum J'ye. Şu ölüm noktasını sileyim. Burası bizim base olsun.
Aynen şimdilik yani burada bir
Şimdilik evet geçici bir yer oluşturalım.
biraz tabii hani ufak ama şeyde dayanmamız lazım yani.
Abi kesinlikle kendimize koruyacak yer yapmamız lazım Kenan.
O. Hı.
Ben de biraz odun toplayayım. Acaba Vein Miner var mı bunda?
Olabilir şey olarak yani hani konsept andırıyor. Böyle bir Wayne Miner kafasını ama
Yok abi.
yok mu?
Hı.
Adamlar yani ne zorlayıcı çıktı kardeşim, biz size ne yaptık ya?
La bu Kenan netti size, netti.
Hakikaten. Ha, bu arada kazmalar da hazır. Şu an ben yaptıklarımı atıyorum abi sandığa.
Tamamdır.
Gerçi dışarısı berhava olmuş. Değil mi?
Berhava gündüz oldu abi.
Aynen. Dur ben kazmaları alıp geleyim, bir yerlerden bir şeyler kazalım olmadı.
Abi ne kazacaksın? Görevlere göre gideceğiz Kenan. Ben biraz odun topluyorum.
Ha, gerçi o da doğru aynen.
Aynen.
Bir aynen quest book'umuzu bir alalım.
Şimdi odun toplayalım ki kendimize bir ev yapalım abi.
Aynen şey ne derler yeryüzüne.
Ha, yeryüzüne.
<clears throat> Hı, bu arada
Karnımız acıkacak. O olacak, bu olacak.
bu heyecanlı süreçte ilk görevi yapmışız.
Hı. Neymiş abi ilk görev?
Ağaç toplama zaten.
E abi onu ben zaten...
Sonra demiş ki onu tahta yapın demiş. İyi de biz onu yaptık. Dur üstüme biraz wood planks alayım da manuel sap yapayım. Tamamdır, o da tamam.
Tamam Kenan.
Crafting table bir. E bunu yaptık zaten.
E manyağı sabit mi istiyor?
Diyeceğim kırıp bir daha dikeyim ben bunu.
Aynen. Ben de geleyim seninle beraber şuradan bir görevlere bakayım. Tahta.
<laughs> Tamamdır.
Vallahi oldu. Claim Earth. beş tane odun verdi.
Karşılığında da aynen beş tane odun verdi abi.
Ee, wooden pickaxe yapmanı istiyor. Wooden pickaxe'imiz vardı sandıkta.
Abi bizim olabilir olmadı yaparız abi de. Bu arada bu bizim crafting table'ı aldı mı? Manuel submit deyince.
Abi olabilir.
Vay üçkağıtçı. Dur bir daha yapayım.
Vay şerefsiz.
<laughs>
Abi bunu yeniden yapmamız lazım. Bir tane tahtadan şey yap. Kazma.
Yapacağım abi, hemen yapıyorum şimdi. Şunu koyayım. Tamamdır. Şöyle şunları ben çevireyim.
Sandık yapmamızı istiyormuş. Kenan yapmışız. Güzel.
Biz tahtadan kazma... Ha biz şeyden yaptık. Taştan kazma yaptık.
Biz taştan yaptık. Biz kitabın önünde gittik.
Aynen.
Kitap kim ki dedik.
Abi o bizi burada <laughs> yetim bıraktığı için hani biz de o an artık <laughs> canımızı kurtarmaya baktık yani.
Canımızı kurtarmaya baktık kesinlikle.
Abi iki tane yapıyorum bulunsun.
Tamam.
Şimdi başka. Abi bana bir tane reward bag verdi.
Hızlı abi.
Açıyorum.
Aç abi, güzel bir şey çıksa bari.
Oo. Thaumic Sword'la Thaumic kazma verdi bana.
Oo, bu Thaumic kısmı bizi erken sokacak herhalde.
Aynen. Şu kılıç daha iyi herhalde. Güzel. Şu kazma mı daha iyi?
Ee, ne alalım?
Yok. Stone kazma.
Abi shovel mu alayım? Axe mi alayım?
Abi sen shovel al.
Görevden.
Çünkü X yaptık zaten.
Tamam. Başka sandıktan reward bag.
Oo, burası bayağı açıla açıla gitti abi.
Abi açıyorum reward bag'imi. Ne verdi? Clay verdi. on altı tane. Güzel.
Güzel. Bana da asparagus seed verdi. Attım abi. Abi ilk, ilk görevlerimiz gördüğün gibi basit.
Buradan su.
Ben de şuradan shovel alayım. Ben bir görevleri topluyorum abi hemen.
Ha, ben de ona baktım abi şimdi. Bot verdi.
Şuradan eksi alayım. Deri istiyor. Güzel. Bunu da alalım. Sen de topla abi hızlıca görevleri. Bow istiyor. Bow'u yaparız sonra.
Reward bag'leri şu an es geçiyorum. Bakayım almadığım görev var mı?
Tamam.
Yok, almadığım görev yok. Şimdi chapter birimize geri dönelim. Üstümdeki reward bag'leri bir açıyorum abi. Merak ediyorum.
Abi aç.
Ee, Iron Nugget verdi de bir tane verdi.
Çok güzel.
Hani
Olsun abi. Hiç yoktan iyidir Kenan.
tabii canım, o da var da.
Heh.
Şöyle bunları boşaltayım şimdi.
Abi bir tane fırın yapıyorum ben.
Aynen, şimdi böyle bir ya şey oldum. Ne derler? Sakin başlamıştım oyuna ve bir anda heyecanlandım yani. Bir yerden saldırılar vesaire gelince.
Heyecanlandım diyorsun. Bana da on altı tane sand verdi Kenan.
Güzel abi. Şimdi bir
Abi bizim bence bir sonraki bölümde, şimdi bu görevleri tamamlıyoruz ama yerleşecek bir yer bulalım kendimize.
Hı hı. Evet, hafif bir taktik geliştirmemiz lazım.
Aynen. Burada ne istiyor bizden? Torch istiyor dört tane.
Malzeme durumumuz nedir bunlar? Sandıkları içi dolu götüremiyoruz değil mi abi?
Abi yok, onu parçalar götürürüz, sıkıntı yok. Yani götürmenin yolu var ama iron lazım. Dolly yapılabiliyor mu bu modda?
Evet, dolly aynen. Dolly yapılıyordu muhtemelen.
Vallahi dolly de yapılmıyor Kenan.
Pardon. Ah.
Vallahi bu güzel olacak. Güzel bir seri olacak Kenan.
Evet evet. Ya böyle sağdan soldan sıkıştırıyor bizi ama.
Aynen. Sen şimdi topladın mı üzerindeki görevleri?
Şöyle bir bakıyorum. Almadığım görev.
Tamamlamadığın, alman gereken görev var mı?
Ha, yok yok.
Yok.
Hepsini almışım.
Vallahi ilk bölümde bayağı görev tamamlamış olduk Kenan ama biraz da acılı oldu.
Evet ya, ben bir an böyle şey oldum. Ne derler?
Tırstın.
Hafif bir kafam gitti geldi böyle, buradan nasıl çıkacağız, ne yapacağız, ne olacak falan diye.
Evet arkadaşlar, ilk bölümümüzün sonuna geldik. Bu bölüm, bu seri sizin beğenileriniz ve isteklerinize devam edecek. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Kenan'a da biraz sevgi gösterin.
Evet arkadaşlar.
Abo, etrafa kanın saçıldı Kenan.
<laughs> Aman ah, resmen etrafa. Vileda yok mu? Vileda da yok şimdi bu mod içinde.
Abi yok, yok, yok neyse.
Neyse. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.